Gider misin buradan?
Önce bir konuşalım. Sonra giderim. Öyle konuşmasaydın her şey hallolmuştu. Ben bu yaptıklarını hiç hak etmedim.
Ya.
Ya ne düşündüğünü biliyorum ama beni anlaman lazım. Yani bunca emeğimi bir kalemde silip atamam ki.
Sen beni bir gün anlayabildin mi?
Ben seni anlıyorum.
Ölseydim de kurtulsaydın. Hiçbir zaman kabul etmedin beni. Bari bunu kabul et.
Kabul etmem. Çünkü öyle gözükmese de ben seni önemsiyorum.
Dün doğduğum için inandım ben de. Sanki hiç bilmiyoruz dünya cayır cayır yansa hakkımda açıp ne yazmışlar diye tek tek haberlere baktığını. Yükselmek uğruna can yakmaktan kaçınmadığını. Cebini doldurmak için bomboş bir hayat yaşadığını bilmiyoruz sanki.
Öyle ya da böyle bunca zamandır benimleydin Deniz. Yani böyle bir şey nasıl düşünebilirsin? İnanmıyorum. Bu senin düşüncen değil.
Değildi zaten. Herkes seni bu olduğun şey yüzünden suçlarken ben korudum seni, tamam mı? Ben seni iyi niyetli zannetmiştim. Ama yanılmışım. Sen bencilin tekisin. Senin gerçeğin bu.
Bencil, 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 bencil. Evet, bencilim. Söyledim tamam. Ne olacak şimdi? Ne değişecek? Ha?
En azından hayatında bir kez olsun doğruyu söylemiş olursun. Dene bak, zor değil. Git buradan.
Her şeyi bildiğini sanıyorsun değil mi?
Git buradan.
Aferin. Aferin.
Baba, duydun mu bana söylediklerini?
Hepsini duydum.
Haklıydın sen. İnanmam lazımdı sana. Affet beni ne olursun. O dediğin gibi bir insanmış.
Geçti artık güzel kızım. Geçti. Artık bitti o. Kariyeri, ailesi. Hepsi bitti. Sen kazandın.
Gidelim buradan ne olursun.
Gerçekten istiyor musun bunu?
Yapamayacağım artık baba. Çok yorgunum.
Hadi yüzünü yıka. Hadi. Gel. Keşke ben de öylece gidebilsem Deniz. Ama yapamam. Bunu bırakamam. Bu defa olmaz.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.